Merhabalar. Bugün çok güzel bir konuyla karşı karşıyayız. Besin intoleranslarını anlatmak istiyorum. Toplumda biliyorsunuz alerjik hastalıklar ve otoimmün hastalıklar patlama yaptı. Ve beş milyar nüfusun neredeyse bir milyarında bu otoimmün hastalık veya alerjik hastalıklar mevcut. Neredeyse beş kişiden birinde var. Peki bu otoimmün hastalıklar ve alerjik hastalıklar niye artıyor? Tabii ki bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi sanayileşme. Vücudumuzun bariyer sistemleri bozuluyor. Cildimizin bariyeri deterjanlarla ve kullandığımız kozmetiklerle bozulurken bağırsağımızdaki bariyerler de özellikle bulaşık makinesinde kullandığımız temizlik malzemelerinin kalıntıları, yediğimiz katkı maddeleri, paketli gıdalarda kullanılan emülgatörler, bunlar çok güzel şekil veriyor, kıvam veriyor ama bağırsak bariyerimizi bozuyor. Özellikle genetiği değiştirilmiş besinler tüketmemiz, bunlar da bağırsak bariyerimizi bozuyor. Ve kullandığımız antibiyotikler ve zepselerde meyvelerin üzerindeki insektisitler iyi yıkamamamızdan dolayı bağırsak bariyerimizi bozuyor. Yani bağırsak bariyerlerimizi, cilt bariyerlerimizi bozan birçok etmen var ve nefes bariyerlerimizi de bozan özellikle hava kirliliği, egzoz partikülleri, dizel partikülleri özellikle bu nefes borularımızı özellikle bariyerlerini bozuyor. Kullandığımız deterjanların kokuları, bunlar da özellikle akciğerlerimizi bozabiliyor. Yani sonuç olarak vücudumuzda vücudumuzu koruyan bariyerlerin sanayileşmenin getirdiği etkenler nedeniyle, etmenler nedeniyle bariyerlerimiz bozuluyor. Bu bozulan bariyerlerden bir tanesi de bağırsak bariyerlerimiz bozuluyor. Ve bağırsak bariyerleri bozan sebepler arasında bazı besinleri çok tüketmemizden ve genetiği değiştirilmiş bazı besinleri kullanmamızdan kaynaklanıyor. Özellikle besinlere karşı bazı reaksiyonların oluşmasının temel mekanizmasında aslında bu bağırsak bariyerinin bozulmasından dolayı besinlere karşı aşırı derecede antikor oluşuyor. Genelde şimdiye kadar hep bu intoleranslara, antikor oluşmalarına genelde nasıl bakıyorduk? Genelde yapılmasına, bu testlerin yapılmasına gerek yok diyorduk. Çünkü bunlar doğal bir seyir, doğal bir antikor oluşumu diye biliyorduk. Fakat son yapılan çalışmalar bu fikrimizi değiştirdi. Özellikle son yapılan bilimsel çalışmalarda özellikle eozinofilik özofajit, yani yemek borumuzun inflamasyonu dediğimiz bir tablo. Özellikle çocuklarda ve yetişkinlerde görülebilen bir tablo ve buralarda özellikle kusmayla, karın ağrısıyla kendini gösteriyor. Buralarda yapılan biyopsi çalışmalarında, endoskopik çalışmalarda Ve kandaki yapılan çalışmalarda görüldü ki besin I G G dört antikorlarının burada biriktiğine ve serumda yüksek olduğuna ve eozinofilik özofajitte bu tahlil sonuçlarına göre de besin I G G dört seviyeleri yüksek olanların diyetten kesilmesiyle eozinofilik özofajit belirtilerin büyük oranının hastaların çoğunda düzeldiği görülünce buralarda önemli bir ipuçları ortaya çıkmış oldu ve birçok çalışmayla da bu teyit edildi. Çünkü bunun asıl nedeni özellikle besinlere karşı oluşan I G G dört antikorları normalde koruyucudur. Ancak bu I G G dörtlerin miktarı çok fazla artınca bağırsak epitelini bozabiliyor. Yemek borusunun epitelini bozabiliyor ve geçirgenliği artıyor ve enflamasyon dediğimiz bazı medyatörlerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Çünkü alerjik gibi kendini gösteriyor. Bu çıkan medyatörler de vücudumuzun değişik organlarında zararlar veriyor. Beynimizde özellikle ne yapıyor? E, etkileyebiliyor. Yaşlılarda özellikle Alzheimer'a neden olabiliyor. Ve baş ağrısı, kronik baş ağrısına, vücudumuzda ağrılara neden olabiliyor. Bağırsakta irritabl bağırsak dediğimiz kabızlıkla kendini gösteren duruma neden olabiliyor. Yemek borusunda eozinofilik özofajit, midede eozinofilik gastrit ve kalın bağırsaklarımızda eozinofilik kolite neden olabiliyor. İşte bütün bunlara baktığımız zaman normalde koruyucu olan I G G dört antikorların çok yüksek olmasıyla patolojik olabiliyor. Ve bunu açıklayan en önemli delil de özellikle bizler besin alerjisi için aşı tedavisi yaparken bu aşı tedavisinin yüzde beş kadarında eozinofilik özofajit görülüyor. Bunun da sebebinin işte bu I G G dördün bazı çocuklarda fazla artmasına bağlı olabileceği düşünülüyor. Yani normalde normal bir uyarı iken, bir antikor oluşumu iken bu antikorların miktarı çok fazla yükselirse vücudumuza zarar veriyor. Özellikle çocuklar bazen bazı gıdaları çok tüketiyor veya bizler çok tüketiyoruz. Bu çok tükettiğimiz gıdalar fazla antikor oluşmasıyla vücudumuzda alerjik hastalıklara, kabızlıklara, ağrıya, karında hazımsızlığa, vücudumuzda kaşıntıya, alerjik hastalıklara, astım belirtilerine, öksürüğe veya burun kaşınmasına, vücutta alerjik reaksiyonlar gibi alerjik hastalıklara da neden olabiliyor. Çünkü yapılan çalışmalarda bu besin I G G dört seviyeleri yüksek olanlar diyete alınca alerjik hastalıkları belirtileri de belirgin oranda azaldığı ortaya çıkmış. Yani besin I G G dört alerjik hastalıkları belirtilerinde etkileyebiliyor ve yüksek olanlarda özellikle diyete almak gerekiyor. Sağlıklı yaşamak için de bunlar gerekli. Çünkü sağlıklı yaşamamız için Besinleri nasıl tüketmemiz gerekiyor, hangi besinleri çok tükettiğimizin farkında olmamız da ileride ortaya çıkabilecek özellikle otoimmün hastalıklardan Hashimoto'yu ve diyabet hastalığı gibi hastalıkları ortaya çıkmasını engelleme açısından da faydalı olabilecektir. Bariyerimizin, yani bağırsak sağlığımızın faydalı mikroplarla olması gerekiyor. Eğer bizim bağırsak mukozamız bozulursa buralarda enflamasyon nedeniyle bağırsaktaki mikrobiyota da değişiyor ve bu mikrobiyota değişimine bağlı da özellikle enflamasyon çok daha fazla artıyor ve daha iç kısımlara gelerek özellikle otoimmün hastalıkların, alerjik hastalıkların ortaya çıkmasına daha çok neden oluyor. Sonuç olarak bazı besinler özellikle I G G dört antikorlarını artırarak eozinofilik özofajit, irritabl bağırsak hastalığı, kronik ağrılar, otoimmün hastalıklar, diyabet, Hashimoto gibi hastalıklara neden olabiliyor, kronik ağrılara neden olabiliyor. Bundan dolayı da özellikle besin I G G dört seviyesi çok yüksek olanlarda bunlara diyet yapılarak sağlıklı bir yaşam sağlayabilir ve bu belirtileri ortadan kaldırabiliriz. Genellikle üç aylık bir diyet yapılınca genelde belirtiler ortaya çıkıyor, faydaları ortaya çıkıyor ve bir aydan sonra, diyetten bir aydan sonra çeşitli bağırsakları restore eden tedavilerle de bağırsak geçirgenliğini azaltıcı tedaviler kullanabiliyoruz. Sonuç olarak bu tür tedavilerle faydalı sonuçlar alabiliyoruz. Besin I G G dört testleri bu bakımdan çok değerli, sağlıklı yaşam için değerli ve özellikle çocuk alerji uzmanları, yetişkin alerji uzmanları tarafından, bazen de gastroenterologlar, bağırsakla alakalı problemlerde gastroenterologlarla beraber bu besin I G G dört test sonuçlarınıza göre diyetinizi yönlendirebilirsiniz ve buradan alacağınız faydalı sonuçlarla daha sonra miktarı az, daha az miktarı ve haftada iki günü geçmeyecek şekilde kullanmanız da mümkün olabilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube kanalımıza abone olarak bizim videolarımızdan haberdar olabiliyorsunuz. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum. Konuyla alakalı sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler diliyorum.